Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Aleyna. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Turkish Backrooms oynuyoruz arkadaşlar. Yani bence Backrooms'u bilmeyenler vardır. Backrooms'un arkadaşlar Türkçe versiyonu, yani Türkiye versiyonu arkadaşlar. Bu Turkish Backrooms'ta bildiğimiz Backrooms yaratıkları yok. Yani Türkiye'de arkadaşlar işte yaratıklar falan var. İzleyince arkadaşlar göreceksiniz. Ama arkadaşlar videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı ve beğenirsiniz. Ben sizi arkadaşlar öperim. Öperim arkadaşlar ben sizi ya. O zaman arkadaşlar biz başlayalım. Hadi bismillah. Bismillah. Sen lan. Oyun kasmış ki. Bak bak bak. Allah'ım başladı arkadaşlar, başladı. Ne oluyor? Hayır, ben oraya asla gitmem. Oraya asla gitmem de başka çarem yok. O yüzden arkadaşlar gitmem lazım. Hayır. Öl, öl, ölüm, ölüm. Oraya gitmiyorlar ki. Ben nasıl gidebilirim ki? Biraz gitmelerini bekleyeceğim. Dur damla. Ay! Tofaş evet. Şalgam. Halay çeken şalgam. Ah. Çok şükür farklı bir yere geldik. Evet artık çünkü oyun oynayamıyorum. Şu taraftan gitmek istiyorum ya. Şuraya hemen çıkış var mı burada bir yer? Yok, burada bir yer yok. Geçit yok. Buraya bakacağım. Arkadaşlar Backrooms amacı Backrooms'a çıkmak. <laughs> Şimdi çıkış yolu nerede? Amaç bu. Allah'ım yarabbim ya. Çıkmaz sokağa geldik. Aha, burada ne yazıyor lan? Aranıyor. Hayır, şimdi birileri geliyor. Burası da çıkmaz. Speed'in sesi mi lan bu? Tövbe tövbe, sese bak. Sanki yakınlardan geliyor. Şuradan gitmek istiyorum.
Buradan mı çıkma sokak? Ya hayır, şaka mı ya? Hayır, hayır speed. Speed Allah'ını seviyorsan. Heh, öldük. Mutlu oldun mu? Hayır, mutlu olmadım, bunu söyle. Aha bak. Heh, tamam. Arkadaşlar ya da buraya çıkmam lazımdı. Ben şu koklayı takip etmek istiyorum. Bak bir yere vardık. Ama nereye bilmiyorum. Oyun bayağı kastı. High speed. İnşallah bulmaz beni. Allah'ım. Allah'ım bu sese bak. Bu sese bak. Lan korkmam normal mi? Ay. Ölüm. Bye bye bye. Kaç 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 kaç. Turboya bas, turboya bas, turboya bas. Turboya bas, turboya bas, turboya bas. Allah'ım. Hayır, bu değil. Burası, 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 burası. Hayır, buraya çıkma sokak var. Heh. Tamam, sıçtık. Şuradan gitmek istiyorum. Şuradan gideceğim, şuradan gideceğim. Hayır yani bir yol yok ki. Bu ne? Başa dönüyorum resmen. Burası ben ay! Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun? Allahümme. Allah arkadaşlar biz bu arada <laughs> çıkamayacağız. O belli oldu. Çıkış yok, yok, yok. Allah'ım. Yok. Çıkış yer yok. Şuradan gideceğim, şuradan gideceğim. Şuradan gideceğim. Bak şurada yok herhalde. Bak şuradan gideceğim. Ha, burada var. Burada bir şey var, ben buraya gitmek istiyorum. Tamam. Abdülmuttalip geliyor. Hayır. Hayır, Tofaş geliyor. Allah'ım bu ne? Aha, seni buldum. Arkadaşlar eğer bunu biliyorsak eğer doğru bir yermiş. Şimdi ben ne tarafa doğru gideceğim anlamadım. Bir saniye.
Sen de gel birlikte oynayalım.
<laughs> O ne lan? Abdülmuttalip! Hayır. Hayır. Neden bana bunu yaptın? Abdülmuttalip eğer gidersiniz beyefendim. Allah! Polat geliyor. Koşamıyorum. Öldük, öldük, öldük.
Arkadaşlar <laughs> maalesef gördük. Ha bak. Ya buraya çıkmadan sokak bir şey var. Bir yol vardı. Ama nerede? Bulamıyorum. Şimdi nerede? Arkadaşlar şimdi buramız hangi yoldan gideceğiz? Işığı açmam lazım. Işığımız bu mu? Tamam. Burada bir yer var mı? Ben buraya gitmek istiyorum. Aha bak ben bunu hep görüyorum ha. Ben bu kişiyi hep görüyorum. Hayır. Bas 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 bas. Uy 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 uy. Bas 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 bas. Şu an arkamda hissediyorum. Çok yakından geliyor ses. Buraya saklanmak istiyorum. İnşallah bilmez. Kaç kaç. Hayır. Attığım hep burada. Hayır. Neler oluyor? Işık kapa, ışık kapa. Allah'ım. Git git git. Çıkmaz sokak. <gasps> Bir şey buldum. Oha. Arkadaşlar. Şu an bir şey buldum. Ve başka bir boyuta geldim. İnşallah buralarda bir yerde bir çıkma şey vardı. Burada bir şey gördüm. Bir sarı bir şey gördüm. Buraya gitmek istiyorum. Bak burada sandığa düşmüş. Neler oluyor neler. Ay, sen de burasın lan. Sen. Oh. Aa sıkıştık. Evet tamam. Tamam sıkıştık. Tamam sıkıştık. Nasıl lan? Sıkışmadım mı lan? Ay tamam sıkıştım. Kaçış yok, kaçış yok. Kaçış yoktu. Buraya geldik de. Şimdi ben buralarda ne yapmam lazım? Vanaları bir yerlere açabiliyor muyuz? Bir şey yapabiliyor muyuz? Bak bak bu da gelmiş.
Buraya gelemiyorlar herhalde değil mi? Ben buraya çıkmak istiyorum. Gelemiyorlar herhalde. Değil mi? Arkadaşlar ben şu geri gitmek istiyorum. Şunu bir kamera gördüm ya. Onu bir... Oh my god. Şimdi ha şu an burada görebiliyorum herhalde. Gerçek mi? Ben tekrar buraya gireceğim. Dur. Ay bu ne? Aa, aa, aa. O neydi? Hadi gel ben oyun oyna diyor. Kaçmam lazım. Kaç kaç. Ay koşamıyorum. Tofaş. Neler oluyor? Böyle atlı mutalifin sesi geliyor. Allah burada bir şey var.
Hayır gelemem, ben çok acılıyım.
<laughs> Arkadaşlar vallahi bu kadar gelebildik. Öldü kesin. Ay! Bu ne? Hala içinde şalgam var.
Oynayalım. Hayır gelemem, ben çok acılıyım.
Hayır ben gelemem, çok acılıyım. Arkadaşlar. Ne oluyor? Ne oluyor? O sesler ne? Çıkmak istiyorum, gitmek istiyorum. Arkadaşlar bence biz burada videoyu sonlandıralım. Şöyle kendimizi görebiliyor muyuz? Hayır göremiyoruz. Neyse arkadaşlar sonlandıralım. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı ben unutmayın arkadaşlar. Eğer arkadaşlar Turkish Backrooms'un devamını istiyorsanız bu videoya sadece 3 like gelirse. Sadece 3 like gelirse devamı gelecek, tamam mı? Eğer bu videoya devam istiyorsanız bu videoya 3 like ve kanalıma abone olmayı, like atmayı ben unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.